Yeşilyurt Dernekler Federasyon Başkanımız Sayın Ahmet Güler Başkanıma şöyle mikrofonu takdim edeceğim. Ve öncesinde tabii ki Sayın Başkanımla birlikte İstanbul'da Esenler'de yapılmış olan bir kiraz festivali vardı. Ve harika, mükemmel bir katılımla geçilen o kiraz festivali sonrasında deprem olduğu için yapılmamıştı ama inşallah Malatyalılar bu yıl yine Yeşilyurt'un efendim o meşhur Dalbastı kirazının festivalini beklemekte Sayın Başkanım. Buyurun, söz sizde.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın S T K Başkanlarım, e, hoş geldiniz. Özellikle Yeşilyurt Dernekler Federasyonu olarak Sayın Valimizi burada görmek gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Özellikle şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Sayın Valimizin S T K'lara bu kadar önem vermesi, İstanbul'daki yaptığı çalışmalar bizleri gerçekten S T K olarak çok mutlu ediyor. Bundan dolayı ben Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü S T K'lar gerçekten nedir? Ee, illerimizin, ilçelerimizin gerçekten insanları sosyalleştirip bir araya getirip kaynaştırmanın en güzel örneği bunlar. Federasyon olarak da biz bunu Sayın Valim İstanbul'da özellikle üstüne durarak ilçemizdeki bulunan insanları bir araya getirip sorunlarını özellikle çözme noktasında elimizde geldiğince yaptığımız çalışmalar bu bütün illerimizde hissediliyor. Özellikle de bu deprem esnasında, Maraş depremi esnasında da nedir? S T K'ların çok büyük bir rolü oldu. Bunu Hatay'a da gitmiş olsak hissetmiş olduk. Maraş'a da gitmiş olsak hissetmiş olduk. Bu S T K'lara bizim daha fazla önem vermemiz lazım. Çünkü biz İstanbul'da ne kadar yarın öbür gün bu ilçelerimize, illerimize yapmış olduğumuz çalışmalar gerçekten orada karşılık buluyor. Çünkü bizim burada ufak önemsemediğimiz e, noktalar e, orada çok ihtiyaç duyulan ve kötü bir durumda orada insanların yanında olmak bu bizler için onur verici olmuş oluyor. Ben özellikle sözü fazla uzatmadan Sayın Valime tekrar teşekkür ediyorum. S T K'ları böyle pazar gününü, tatil gününü ayırıp da S T K'ları ziyaret etmesinden dolayı çok teşekkür ediyorum Sayın Valim.